Pastacılık 101 dersine hepiniz hoş geldiniz.
Bugün
Çikolatalı pastacı kreması yapmayı öğreniyoruz.
ilk
Tarifte size yapılan hatalardan bahsedeceğim.
yapılan en sık hatalardan bir tanesi bütün yumurta kullanma.
Ayrıca şeker ve yumurtayı birleştirdikten sonra iyice çırpmamak.
Eğer yumurtayla şekeri iyice çırpmazsanız yumurtanız anında pişecektir.
Aslında çok önemsenmeyen
Ama en kritik hatalardan bir tanesi sütün ısısı.
süt çok kaynamamalı ve anında eklememelisiniz.
Direkt yumurta kokar.
Dördüncü hata unu en son eklemek.
Unu yediremediğimiz için içinde böyle topak topak kalıyor maalesef.
Pastacı kreması pişen bir kremadır.
Eğer ocakta karıştırmadan pişirirseniz kıvamının ve kokusunun ayrıca da dokusunun çok kötü olmasını sağlayacaktır.
Kremanın dibi tutacak, Sonuç olarak topak topak dokulu bir pastacı kreması elde ettik.
Yumurta ve yanık kokan Şimdi gelelim doğru versiyonuna.
Pastacı kreması yaparken yumurta sarısı kullanılır.
Beyazı kullanmamıza gerek yok çünkü beyaz ekstra sulandırma yapar.
Ayrıca yumurta ve şekeri iyice kabartıp ununu ve nişastasını da doğru aşamada eklediğimizde
doğru dokuda bir pastacı kreması elde etmiş olacağız.
Gelelim süte.
Süt sadece ısınacak ve sütü ilk yaptığımız aşamaya eklerken kesinlikle temperlememiz gerekiyor.
Yani azar azar ve yavaş yavaş sütü ekleyeceğim.
Bu sayede pürüzsüz bir kıvam elde edeceğim. Ayrıca da yumurta kokusunu önleyeceğim.
Ocaktayken orta ateşte
ve sürekli karıştırarak pişiriyorum.
Kıvamından emin değilseniz spatuladan bir çizgi çektiğinizde birleşmiyorsa olmuş demektir.
Sade bir pastacı kreması yaptıktan sonra en son çikolatayı ilave ediyoruz.
Çünkü çikolatanın pişmesine gerek yok.
Ve soğuduktan sonra sonuç ortada. İpeksi bir kıvamı olan, pürüzsüz ve parlak, gerçek bir çikolatalı pastacı kreması elde ettim.
Detaylar aşağıdaki açıklama kısmında. Peki siz bu hatalardan hangilerini yapıyordunuz?